Merhabalar, şimdi de yüz tanıma uygulaması yaparak yüzü algıladığında Arduino üzerindeki LED'i yakan uygulama yapacağız. Buradan varyasyonları çoğaltabilirsiniz. Atıyorum servo motor vesaire kullanabilirsiniz. Tabi bunlar başlangıç düzeyinde projeler. Biz bunlardan çok daha ileri düzeyde uygulamalar yapacağız. Şimdi burada zaten bizim daha önce yaptığımız kameradan yüz tanıma uygulaması vardı. Biz buraya sadece import serial dedik. Burada eğer kütüphane ile ilgili hata alırsanız, burada hatırlarsanız ilk videoda da vardı. Kütüphaneyi yüklemek için bir soru işareti çıkıyordu. Oraya PySerial'ı tıklıyorduk, yüklüyorduk. Zaten bir önceki Arduino uygulamasında da Python'un içerisine bu PySerial'ı nasıl yükleyeceğimizi görmüştük. Bakın burada Arduino'ya bir nesne oluşturuyoruz. Arduino nesnesi. Serial port COM5 9600. Ben kodları Arduino'ya yükledim. Tabi bu uygulamayı yapmak için bir önceki Python'la Arduino kontrol uygulamasını izlemekte fayda var. Sonrasında dedim ki bakın bu kısımda eğer yüz tanıma başarılı olursa Arduino write B1, yani bir sinyal gönder, LED'i yaksın. Biraz da LED yanık kalsın 0.5 saniye. Bunu uzatabiliriz 1 saniye kadar. Eğer yüzü algılamıyorsa zaten devamlı bu döngü çalışacak. Yani şu while true döngüsü başa dönecek. Arada ufak tefek sönmeler olacak. Bunlar ufak tefek hani kabul edilebilir şeyler. Biz sadece Arduino ile etkileşimini görmek için yaptık. Algılamadığı zaman da kapatsın dedik. Yani kodlar üzerinde yaptığımız eklemeler bu şekilde. Şimdi çalıştıralım. Bakın run dedim. Gördüğünüz gibi şu anda beni algılıyor ve bu ekranın alt tarafında, sağ alt tarafında gördüğünüz LED devamlı yanıyor. Şimdi şöyle oynatıyorum. Beni görmesin artık. Bakın şu an LED hiçbir şekilde yanmıyor. Tekrar ben şöyle yüzümü algılamasını sağladığım zaman gördüğünüz gibi LED yanma işlemini yapıyor. İşte biz bu şekilde projelerimize Arduino'yu ekleyebiliriz. Burada bayağı bir kopukluk var tabii. Yani arada ben bir saniye bekleme eklediğim için bir saniyelik aralıklarla frame yakalama işlemi yapıyor. Şunu küçültebiliriz. 0.3 gibi bir şey yapabiliriz. Tekrar yapalım. Buraya bekleme koymadığımızda LED çok hızlı bir şekilde yanıp sönüyor. Hani en azından o anı yakalamak bile bizim için yeterli. Sonuçta yakaladığımız zaman, yani frame yakaladığımız zaman, yüz algılama işlemini yaptığımız zaman kullanıcıya ya da uygulamaya, Arduino'ya istediğimiz şeyi yaptırabiliriz. Bakın şu an normal yaptım. LED devamlı yanıp sönüyor. Tabi bu yanıp sönmeyecek. Yakaladığımız zaman dediğim gibi başka bir şey de yapmamız gerekiyor. Uygulama bu şekilde.